Sevgili YouTube, sevgili arkadaşlar, herkese yepyeni bir Farming Simülatör 25 videosuyla selamlar diyoruz. Kankalar, bu bölümde ufak bir işlem göstereceğim arkadaşlar. Bu öyle oyun olmayacak. Bu sadece Farming Simulator'da merak edilen işlemlerden bir tanesini göstereceğim. Kankalar, en çok merak ettiğimiz, en çok sorulan sorulardan bir tanesi tarlayı nasıl oluşturabilirim? Kankalar, aslında tarlayı oluşturmak o kadar basit bir şey ki. Ama bunun modu da var. Gerçi modsuz oluyor mu bilmiyorum ama ben modunu indirdim. Tarla oluşturma yazıyorsunuz bu mod sitelerine. Orada bir kultivatörlerle vesairelerle tarla oluşturma diye bir şey var. Onu indiriyorsunuz. Ondan sonra yüklüyorsunuz kankalarım. Vesaire vesaire. Şimdi arkadaşlar tarla oluşturmak için ilk önce bu tarzda bir kultivatör, işte diskli tırmık vesaire artık ne bulursanız kare şeklinde alırsanız sizin için daha iyi olur. Arkadaşlar şimdi indirdim. Normalde bakın şurasıyla şurasını birleştireceğim ben. Oluşturmam lazım. Oluşturamıyorum arkadaşlar. Niye oluşturamıyorum? Bakın arkadaşlar niye oluşturamıyorum? Arkadaşlar Y tuşuna basacağız. Klavyedeki Y tuşuna basıyorsunuz. Tarla oluşturma aktif hale geliyor. Ondan sonra gördüğünüz gibi kankalarım bu şekilde tarlaları birleştirebiliyorsunuz. İlk başta şöyle bir şey çıkabilir. Şöyle göstereyim. Haritadayız. Görüyorsunuz arkadaşlar bu ortadaki çizgi kaybolmayabilir, tamam mı? Onun için de yapmanız gereken şey çok basit. İlk önce tarlaları birbirine birleştiriyorsunuz. Birleştirdikten sonra kankalar nedir onun adı ya? Oyunu kapatıp tekrar açıyorsunuz. Haritada birleşmiş olarak gözükecektir. Bakalım bize gözükecek mi? Şöyle 2 dakika şu iki tarlayı ben bir birleştireyim hele. Hele şuradan bir gideyim gelen bakayım. Şöyle karma karışık bir şey yapayım. İki tarlayı birleştirmek amacımız. Kenar arkadaşlar yoldayken falan yapmayın. Bu Y tuşunu genelde kapatın yani işiniz bittikten sonra. Şimdi bu gördüğünüz yollar var ya, yollarda yaparsanız Alt F4 çekmek zorunda kalırsınız, düzeltemezsiniz. Evet arkadaşlar, yani bu dediklerimi yaparsanız aslında mutlu olursunuz. Neden? Şöyle şimdi tarlanın sonuna kadar gidiyoruz. Gittikten sonra arkadaşlar Y tuşuna basmayı unutmayalım. Y tuşuna basalım ki daha sonra uğraşmak zorunda kalmayalım. Alt F4 çekmek zorunda kalmayalım. Tekrar tekrar git gel yapmak zorunda kalmayalım kankalar. Şimdi şöyle ben size ne demek istediğimi daha detaylı bir şekilde birazdan göstereceğim kankalar. Hele şu iki tarlayı ben bir birleştireyim. Şöyle kaptır dayıcım bakayım. Kaptır kaptır kaptır. Şimdi kaldırdık kanka. Arkadaşlar şimdi burası bir tarlaydı. Gördüğünüz gibi iki tarla yapmış bulunmaktayım. Şöyle bir gideyim abi. Bir daha şuradan. İki tarlayı tek tarla haline getirdik kankalarım. Şöyle bir daha gel dayıcım bakayım buradan. Gel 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 gel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar normalde yola kadar çıkmazdım. Ben bunu size göstermek amaçlı yapıyorum. Normalde ben burayı çok düz bir tarla yapardım.
Şimdi kankalar şöyle hemen haritaya bakıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burası buraya birleşti. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Burası şimdi yol. Bunu yola indirdiğimiz zaman ne yapıyor abi? Yolu yok ediyor arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Bu yolu yok ettiğiniz zaman bu yolu tekrar kuramazsınız. Kuramamamızın sebebi burası sana ait değiller vesaire der. Tamam, o yüzden bayağı bir sıkıntı yaşarsınız. Devletin yoluna çökmeyin, milletin yoluna çökmeyin. Daha sonra zaten buraya bir şey ekmeye kalkarsanız ki eğer ekemezsiniz, der ki burası sana ait değil diye bir bildiri çıkar kankalarım. Evet arkadaşlar. Şimdi şuradan döndük. Ops. O yüzden Alt F4 çekmek zorunda kalmayın. Boşu boşuna uğraşmayın. Bu videodan şimdilik bu kadar. Sizlere saygılar, sevgiler. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer ki aradaki şu boşluk kalkmazsa, yine böyle çizgi gözükürse oyunu kapatın, açın. Aradaki boşluk kalkacaktır. Ben size sadece bunu hatırlatmak ve size bilgi sağlamak amaçlı çekmiş olduğum bir video arkadaşlar bu. Traktörüm nasıl ama bu arada Massey 10 numara değil mi? Evet kankalar, merak ettiğiniz veya benim bilmemi istediğiniz, bilmediğimiz, sizin bilmediğiniz, benim bilmediğim şeyler varsa bunları yazalım yorumlara. Oradan sizler için ben de yapmaya çalışayım. Ben de öğrenmiş olayım arkadaşlar. Nasıl fikir? Mükemmel fikir. Gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar, bu araziye erişim izni yok diyor. Görüyorsunuz değil mi? Aynı bu tür bir sıkıntıyla karşılaşabilirsiniz. Karşılaşmamak için de dediğim gibi arada o Y tuşuna basın yani işiniz bittikten sonra ki tekrar tekrar uğraşmayın. Görüşürüz kankalarım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.